Merhabalar herkese. Kazananın Dünya Şampiyonluğu maçına çıkacağı Adaylar Turnuvası'nda dün gece 8. tur karşılaşmaları vardı. Benim sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda dünya 3 numarası Hikaru Nakamura var. Siyah taşlarda ise dünya 2 numarası Fabiano Caruana oynuyor. Bakalım turnuvanın önemli iki isminin mücadelesinde 2 saatlik tempoda neler yaşanmış. E4 ile başlıyoruz oyuna. E5, at F3, at C6, fil B5'te İspanyol açılışı tercihi gelmiş. A6 ile fil A4'e çekiliyor. At F6'dan sonra D3 oynanmış ve fil C5 ile beraber siyahlar gelişimini sürdürmüş. Burada beyazların fil C6, DC6, at E5 ile sanki bir piyon kazandığını görüyoruz ama vezir D4 hamlesiyle ver matı ver atı olacak. Bu yüzden bu piyon kazancı gerçek bir piyon kazancı değil. Beyazlar kısa rokla devam etmiş. D6 ile E5 savunulduktan sonra C3 ileride D4 sürüşlerini bu hamleye destekleyebilir ve fil içinde C2 yuvasını açmış vaziyette. Siyahlar kısa rokunu atıyor. Kale E1, at E7, at G6'ya manevra etmek isteyecek. Beyazlar da at BD2 ile kendi at manevrasını başlatıyor. At G6'dan sonra at F1, at G3'e dönebilir. Bazı durumlarda da E3'e döndüğünü görüyoruz. Burada Fabiano Caruana'nın D5 sürüşünü görüyoruz ve merkeze bir piyon sürüşüyle beraber aslında daha fazla söz sahibi olmak istiyor orada. Rakibine daha fazla alan bırakmak istemiyor. E çarpı D5, at çarpı D5 hamlelerinin ardından şimdi ya koskoca Caruana nasıl bu E5 piyonunun boşta olduğunu görmüyor derseniz, eğer burada Nakamura at çarpı E5 alırsa siyahların hamlesi fil çarpı F2 olacaktı. Fil çarpı F2 şah kale çatalı, şah çarpı F2 alınınca da at çarpı E5 ile beraber materyal dengesinin sağlandığını görüyoruz. Yani kimsenin piyon kazanmadığını görüyoruz. Kale çarpı E5 boşta değil mi? Kale çarpı E5 alınırsa eğer beyazların burada kale kaybettiğini görecektik. Buradaki en doğru seçenek şahını G1'e dönmesiymiş beyaz taşların. Bu yüzden oyun fil B3'te devam etmiş. C6 hamlesinden sonra da D4 sürüşü geliyor Hikaru Nakamura'dan. E çarpı D4, at çarpı D4'ten sonra ise Caruana'nın hamlesi at F6 ile beraber D4 karesinde bir baskı oluşturmak, özellikle rakibinin piyon yapısını bozmaya yönelik bir hamle yaptı burada Caruana ve Nakamura'nın tercihi H3 olmuş. Fil çarpı D4'ten sonra C çarpı D4, yani vezir D4, vezir D4, C çarpı D4 ile sadece C çarpı D4 arasında tabii ki büyük bir fark var. Bir tanesinde daha hızlı oyun sonuna girebiliriz bozuk piyon yapısıyla, diğerinde artık vezirler tahtadayken hala hücum planları, mat planları daha kuvvetli olabiliyor. At D5'te at merkezi bir kareye yerleşti. Fil C2 çekilince de fil E6 ile siyahlar gelişmediği son hafif aletini geliştiriyorlar. At G3'e çıkmış. At DF4 hamlesi önemli hamlelerden bir tanesi olabilir. Özellikle siyahların taş yerleşimi açısından at D5 karesini boşalttı. G2 ve H3'e doğru bakan bir yere yerleşti. Fil D5 oynamak isteyecek ve hem G2'ye hem H3'e bakışlar daha da artmış olacak ama Nakamura buna izin vermek istemiyor. Kale E4 oynuyor. Ver diyor F4'teki atı. F4'teki at D5 karesine geri dönerken de A3 tercihinde bulunmuş burada Hikaru Nakamura. Kale E8'e geldi. Açık bir hat. Fil D2 ile beraber beyazlar artık A1'i ve D1 taşlarını yerinden oynatıp biraz daha ordusunu Düzgün kullanmaya çalışması lazım ama bu fil D2 hamlesi D4 piyonunun savunmasıyla alakalı bazı dertler oluşturuyor. O dertleri gören Caruana atını hemen F6'ya çekmiş ve demiş ki ver kaleyi. Kale D4 piyonunu savunmak zorunda ama kale D4'ü savunacak bir yere kaçamıyor. Yani geriye doğru kaçtığı zamansa vezir çarpı D4 ile beraber bu piyonun düştüğünü görecektik. Bu yüzden Nakamura buraya taktik bir çözüm bulmuş. Fil G5, sen tabii ki E4'teki kaleyi alamıyorsun arkada vezir olduğu için ve H6 ile beraber rakibini bir tercihe itiyor burada. Fil H4 hamlesi at H4 ve kale H4 ile gerçekleşebilirmiş ama yine garip bir konum olurdu. Fil çarpı F6 en doğru seçenek beyazlar adına, at çarpı E4 fikirlerinden de kurtulmuş oldu. Vezir çarpı F6'dan sonra ise vezir D2 ile vezire bir yer bulunuyor. Hala şunu söyleyebiliriz. D piyonu ayrık bir piyon ve oyun sonlarına girildiği anda siyahların hafif bir avantajı olabilir bu piyon yüzünden gördüğünüz gibi. Fakat zaten Caruana bu düşündüğümüz şeyi hemen uygulamaya koymak istemiş. Vezir G5. Gel demiş, vezirleri değişelim. Ben bu oyunda bu piyon yapısıyla devam etmek istiyorum. Daha sağlam piyon yapısıyla oynamak istiyorum. Eğer tabii ki Nakamura böyle bir hamle yapmayacak ama eğer alsaydı şu anda hafif üstün bir beyaz konumunu görüyorsunuz bilgisayar değerlendirmesinde. Alınsaydı hafif üstün bir siyah konumuna doğru geçecekti. Piyon yapısından kaynaklı. Kale E3 ile devam ediyor burada beyaz taşlar. Vezir kırışını istemedi ve araya kale koydu. Ne garip bir hamle ama doğru bir hamle çünkü kale E3 hamlesinin ardından E4 karesi boşaltılmış vaziyette. At E4'e koymak istiyor burada Hikaru Nakamura fakat buna izin vermek istemeyen bir Caruana var. At F4 oynuyor. Şimdi at E4'ü nasıl engelledi derseniz hem vezirin hem atın G2'deki piyona baktığını, yani mat isteklerini görürsünüz. Bu yüzden G3'teki atı açmaza almış durumda Fabiano Caruana. Fakat burada Nakamura'nın güzel bir hamlesi var. H4. H4 hamlesi oyunun kritik anlarından bir tanesi. Piyon feda edildi. Yani bedava piyon alamıyor muyuz? Caruana almamış. Alalım, neler olduğunu görelim. Kale E4 hamlesi var. Ver F4'teki atı iki taşla beraber basıyoruz ve savunabileceğimiz tek hamle G5 hamlesi. G5 hamlesiyle beraber de H4'teki vezirin özellikle sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz. Çünkü kale A E1 beyazlar gelişmediği son taşını E hattında kaleleri dubleleyerek gerçekleşiyor. Burada siyahlara bilgisayarın önerisi kale A D8 ve şimdi özellikle bu pozisyonu sıkıntı oldu. Vezirin burada problem yaşayacağının farkındaydık. Fil D1 hamlesi kritik olabilir. Fil D1'den sonra beyaz karelerin hakimiyeti alındı ve at F5 hamlesiyle beraber burada vezirin düşmesi sağlanacak. At F5, fil F5 alınırsa da eğer kale çarpı E8 hamlesiyle beraber beyazların materyal öne geçtiğini görecektik. Burada özellikle siyahların birazcık acılar çektiğini ve savunmak adına kötü hamleler yapması gerektiğini söylemem lazım. Vezir D5 dönüyor burada Caruana'da. Gidip H4'ü almıyor. Ver diyor G2'den matı. Kale E4, hem mat fikri engellendi hem F4'teki at istendi. At G6'ya dönünce de kale A E1'i yine oynadı. Beyazlar isteklerini yaptı aslında. Nedir? C1'i geliştirmişti D2'ye, G5'e geliştirdi. F6'ya vurdu. Vezirini D2'ye koydu. Kale A E1 ile beraber bütün taşlarını oyuna katmış durumda. Kale A D8 de aynı şekilde bir hamle oynanabilirmiş. Bütün taşları geliştirebilirmiş burada siyah taşlar ama kale A D8 yerine at F8 varyantını tercih etmiş burada. F4 F5 fikirlerinden rahatsız olduğunu düşünüyorum burada Caruana'nın. At F8'den sonra kale E5 hamlesi geliyor. Çünkü G6'daki at E5'i tutuyordu. Artık E5'i tutan yok. Vezirin bir yere kaçması lazım. Vezir D8'e kaçıyor Caruana. Diyor ki ver H4'teki piyonu. Bilgisayar burada diyor ki artık beyazlar çok iyi bir taş yerleşimi elde etti. Siyahlarsa ya zaten birinci yatayda 4 tane taşı olduğunu görüyorsunuz. O kadar iyi bir taş yerleşiminde değil. Konum o kadar iyi değil. Kale 1 E3 ile özellikle bir taşını daha hücuma gel. O kaleyi de belki aktarırsın şah kanadına. Yani istediğin yere hücum edebiliyorsun artık bu kadar fazla alanın varken ve o kaleyi de H4 piyonunu bırakarak oyuna gel ve hücumuna devam et diyor. Ama bu oyunu insanlar oynuyor. H5 hamlesini tercih etmiş burada Nakamura. Aynı zamanda G6 karesinde hakimiyetini rakibinden almış durumda. Şimdi hamle 30 ve burada Caruana'nın 11 dakika yaklaşık bir süresi olduğunu görüyoruz. Bu dakikada 11 hamle yapması lazım Caruana'nın. Ufak bir zaman sıkıntısı var. Konumda istediği gibi değil. Caruana kendine yakışmayacak bir hamle yapıyor. Burada vezir B6 gibi, vezir D7 gibi öneriler var ama Caruana muhtemelen rakibinin taşlarını böyle sorunsuz bir şekilde iyi konumlara yerleştirmesinden şikayetçi. Fil D7 oynuyor. Fil D7 hamlesinden sonra ise tamam, o kalelerden bir tanesini değişecek ve aslında Caruana'nın kafasında hala piyon yapısı olarak ben iyiyim. Taşları değiştikçe o piyon yapısı üstünlüğüm daha fazla ortaya çıkacak var ama kale çarpı E8, fil çarpı E8 almak durumundayım ve oyunun 31. hamlesi tamamlandığında siyah taşlara baktığımız zaman, yani tamam beyaz taşlar da çok mu elverişli dediğiniz zaman beyaz taşların baktığı kareler, özellikle baktığı çaprazlar yine bir şekilde etkili ama siyah taşlar adeta hiç oynanmamış. Yani hiç oynamasa belki daha bile iyi olacak. Yani atın F8'deki konumu belki başlangıç konumundan biraz daha bile kötü olabilir. Yani en azından yani bu filin de kötü konumda olduğunu düşünürseniz kötü bir vaziyette siyahlar ve bu nasıl belli oluyor derseniz işte beyazların hamlesiyle at F5. At F5 hamlesinin ardından burada özellikle H6'ya bakışlar çok kritik ve siyahların artık buralara şah kanadına önlemler alması lazım. Beyazlar ne istiyor derseniz at çarpı H6, G çarpı H6, vezir çarpı H6 ve filin de H7'ye bakışları var. Kale E3, kale G3'lerle beraber yani neredeyse mat olacak artık. Böyle bir konuma doğru gideceğiz. Çok önemli bir şah kanadı hücumunu engellemesi lazım. Vezir F6, H6 savunuldu. Kuvvetli bir savunma taşı oraya geldi. Fakat şimdi de Nakamura bir anda vezir kanadına döndü. Vezir B4. Vezir kanadına döndü diyeceğim ama B7 isterken bir isteği daha var. Burası yine sıkıntı, yine karışık bir pozisyon ve beyazların daha iyi taş yerleşimi sayesinde aslında siyahların sıkıntı yaşadığı bir pozisyon. Yani B7'yi bir anda savunmam lazım ama B7'yi savunmak yerine fil D7 hamlesini oynamalıymış burada siyah taşlar. Fil D7'den sonra işte vezir B7, kale D8 gibi yine problem yaşayabileceği, kutu gibi kalacağı böyle sıkıntı pozisyonlara girebilirmiş. At E7'den şah çekilecek tarzı işler var. Fakat Burada Fabiano Caruana birkaç hamledir özellikle kendine yakışmayan tercihlerde bulunmuştu. Ama bu hamlesiyle belki de ya çocukluğundan beri peşinde koştuğu dünya şampiyonluğu unvanını kaybeden bir hamle yapıyor. B5. B5 hamlesi çok büyük bir hata. B5 hamlesi B7'yi savunuyor ama çok önemli bir şeyi kaçırıyor. At E7 şah. At E7 şahtan sonra şahın tek yapabileceği hamle veziri feda etmek istemiyorsunuz. At 8'e kaçmak ve at D5 hamlesiyle Hikaru Nakamura burada ver diyor F6'dan veziri. Aynı zamanda ver diyor F8'den matı, filin H7'ye baktığını unutmayalım. Çok önemli bir hamle ve Caruana bunu kaçırmış. Caruana burada oyunu terk ediyor. Terk etmeseydi neler olabilirdi? Tam veziri kaybedecek ya da mat olacak. Bir varyant var. C5 varyantı. Vezir çarpı C5. At D7, at çarpı F6 varyantı var. Birazcık karışık olabilir ama bu adamlar için böyle saniyelik hesaplar. At çarpı C5, kale çarpı E8 şah, kale çarpı E8 ve at çarpı E8'den sonra gördüğünüz gibi tahtada hem çok fazla bir piyonu var. Hani çok kuvvetli bir piyonu var, aynı zamanda fazla bir piyonu var. Hem de fazladan bir fili olacaktı. Yani mevzu veziri vermek de değil ama artık materyal olarak kayıp bir duruma düşecekti Fabiano Caruana. Bu yüzden oyunu terk etti. Özellikle turnuvanın 8. turu geride kaldı. 14 turluk bir turnuvada çok kritik anlara giriyoruz. Bir kişinin puan olarak, özellikle favori bir isim puan olarak geriye düştüğünde diğerinin önüne geçmesi gerçekten çok büyük riskler almasını gerektirecek. O yüzden Caruana adına şansların çok azaldığını bu oyunla beraber söyleyebilirim. Gelin bir puan durumuna bakalım. Dün gece Vidit Gukesh'i yendi. Özür dilerim. Gukesh Vidit'i yendi. Nakamura Caruana'yı yendi. Diğer iki karşılaşma ise berabere sona erdi. 8. turun ardından puan durumunda 5 puanlı iki lider Gukesh ve Nepo olduğunu görüyoruz. Nakamura ve Praggnanandhaa 4,5 puanda, Caruana 4 puanda, Vidit 3,5, Alireza 3 ve Nijat Abasov da 2,5 puanda turnuvayı sürdürüyor. Burada artık Gukesh ve Nepo'nun yavaş yavaş, yani daha doğrusu ilk dördün diğer dörtle arasında artık birazcık fark oluşmaya başlandı. Çünkü psikolojik olarak da etkiler var. Tabii ki hala herkes birbirini yenebilecek güçte ama bu turnuvanın olayı burada birinci olmak ve dünya şampiyonluğu maçına çıkabilmek. Yani siz burada Ali Reza'ysanız artık hedefinizden uzaksınız. Artık birinci olamayacağınız kesin. Aynı konsantrasyonu sergileyemeyebilirsiniz veya Caruana'da. Şimdi birinci olmak zorundasınız. Bir sonraki oyunu ya da ilk bundan sonra oynayacağı iki oyundan bir tanesini nasıl kazanamazsa artık şanslarının neredeyse yok olduğunu bildiği için aynı motivasyonu tahtada sergileyemeyebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Caruana kendine yakışmayacak bir hata yaptı ama pozisyon da açıkçası oynaması zor bir yere geldi. Nakamura ise %96.8 doğruluk oranıyla oynayarak rakibini yenmeyi başardı ve turnuvanın başından beri özellikle ilk turlarda bir formsuzluğu vardı. Şu anda 3. sıraya gelmiş durumda Nakamura bir şekilde ve hala o turnuvanın kazanma potasında olduğunu söyleyebilirim.
Bu akşam 21.30'da turnuvanın 9. turu var. Canlı yayını kaçırmayın. Bu videoyu beğenip Chess24 Türkçe kanalına abone olmayı da unutmazsınız. Hoşçakalın.